İstanbul'a düzenli kentleşmeyi getirmek için kolları sıvayan Kiptaş, şehrin doğal yapısını bozmadan doğa ile teknolojiyi buluşturarak konut üretmeye devam ediyor.
İstanbul. Bin bir direkli haricinde akşamlar, adalarında bahar, Süleymaniye'nde güneş.
Zeytinburnu'nda temelleri atılan Topkapı Merkez Evleri'nin ikinci etabı geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın da katıldığı basın toplantısıyla satışa sunuldu.
Kiptaş olmaz ise dar gelirli konut sahibi olma şansı yok. Özürlünün konut sahibi olma şansı yok. Çünkü biz giriş katlarını özürlülere göre yapıyoruz. Çok ucuza veriyoruz, çok ucuza veriyoruz. 3 yıldan beri fiyatları artırmadık. 3 yıldan beri aynı parayı, aynı fiyatlarla konut veriyoruz. Yani bu hiç olacak iş değil dersiniz. Bu şekilde bir düzenlemeyle getiriyoruz. Kira öder gibi, hatta seçenek olarak içine taşındıktan sonra verir gibi Kiptaş da bunu yapıyor. Bu tabii dar gelirli için bir umut, bir fırsat. Sloganımız, arzumuz, herkes konut sahibi oluncaya kadar devam diyoruz.
Ah İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedim böyle.
Efendim, Kiptaş İstanbullulara yeni yaşam alanları sunmaya devam ediyor. İşte onlardan birinin tam da önünde bulunuyoruz şu anda. Zeytinburnu'nda yükselen Topkapı Merkez Evlerindeyiz ve de ikinci etabı tamamlanarak satışa sunuldu. Aklınızda olsun, 481 adet konut var. O yüzden elinizi çabuk tutsanız iyi olacak. Burası havaalanına çok yakın, E5'e çok yakın, deniz otobüsüne ve de metroya yakın. Hatta sloganı da İstanbul'a 0 kilometre uzaklıkta.
Duruşun andırır asil soyluyu. Hisar, kuru çeşme, sahil boylu. Arnavut köylü mü, orta köylü mü? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin?
Topkapı Merkez Konutları'nın Zeytinburnu ilçesine katkılarını ise Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın şu sözlerle özetledi.
Zeytinburnu'nda iş yapan, Zeytinburnu'nda sanayicilik yapan insanlarımız Zeytinburnu dışında otururlardı. Onların oturabileceği mekanlar pek Zeytinburnu'nda yoktu. Çünkü plansız gelişmiş olan bir ilçeydi son yıllara kadar. Merkeze 0 kilometre olan merkez evleriyle bu açığı da kapamış oldu. Buradan elde edilen Getiri hem düşük gelirlilerin kalabileceği yerlere yönlendirilecek hem de bizim özellikle tramvay hattımız var. Tramvay hattının yer altına alınmasında kullanılacak.
Kiptaş Genel Müdürü İsmet Yıldırım, program koordinatörümüz Seyfullah Türksoy'a Topkapı Merkez Evleri projesiyle ilgili şunları söyledi.
Konutlar 1+1'den başlıyor.
Asma lazım.
2+1, 3+1, 4+1, yani 80-85 metrekareden başlayıp 220 metrekareye kadar 4 tip daire tipi var.
Bunlar VIP konumuna giriyor.
VIP konutlar bir de bir ve ikinci etabı da birbirine birleştirmiş oluyoruz. Onun önünden geçen yolu alta alıyoruz. Orayı bir meydan haline getiriyoruz. Çok özel bir proje oluyor. Biz de Kiptaş Genel Müdürlüğü'nde bu blokların bir kenarında, bir köşesinde Genel Müdürlük olarak da planladık. Yani orası özel bir alan oluyor. Tercüman bloklarının önünde Zeytinburnu'nun dönüşümüne yardımcı olan çok özel bir proje. Evet.
Bir de iş yerleri var galiba, değil mi? Merkez Evler Projesi kapsamında iş yerleri var.
Tabii. Tabii orada da böyle çok güzel 250 metrekareden başlayan 500 metrekareye kadar depolu, altında otoparkı olan dükkanlar yaptık.
Zeytinburnu'ndan sonra bu kez objektiflerimizi bakın nereye çeviriyoruz.
İstanbul'da dünya çapında konut projelerine imza atan Kiptaş şu anda Ümraniye'de Yeşil Vadi konaklarını yapıyor ve görüyorsunuz şu anda burası yeşillikler içerisinde gerçekten bir vahayı andırıyor. Son derece güzel eserler var, evler var, konaklar var ve yanımızda Kiptaş Genel Müdürü Sayın İsmet Yıldırım var. Evet İsmet Bey, böyle güzel güzel evler yapıyorsunuz.
Evet.
Biz de hayranlıkla geziyoruz, dolaşıyoruz.
Burası özel VIP bir proje Yeşil Vadi olarak. Kiptaş olarak biliyorsunuz son derece sosyal konutlara ağırlık veren projelerimiz var. %85'i sosyal konut projelerimiz var. Böyle arada sırada da konsept olacak mimarlara, mühendislere, şirketlere ve belediyelere örnek olabilecek bu tür projeleri de hayata geçiriyoruz. Burada da 600 aile inşallah bir arada 180 dönüm arazi üzerinde yeşili bol olan, her türlü sosyal altyapısı olan okuluyla, camisiyle, açık kapalı yüzme havuzlarıyla, spor alanlarıyla hakikaten yaşanılabilir bir mekan halinde halkımıza hizmetine sunmuş bulunuyoruz.
Yeşil Vadi konaklarının her tarafında ayrı bir güzellik var. Her tarafında farklı çiçekler var, ağaçlar var. Ve ağaçların pek çoğu da yurt dışından getirilen, ithal edilen ağaçlar. Ama en güzel tarafı da sizin de hissettiğiniz gibi bu şırıl şırıl akan sular. Evet İsmet Bey, burada yaşamak herhalde çok güzel olsa gerek.
Vadi diyoruz. 600 metre uzunluğunda bir vadinin içerisinde bir köyü hatırlatan Bir dere yaptık. Şırıl şırıl akıyor bu dere. Onun yanında da büyük bir havuz yaptık. O havuzda devamlı şelaleler şeklinde havuz devam ediyor. Onun ortasında da bir kafeterya şeklinde. Bu mekan hakikaten insana bir su sesi ve yeşillik, bir tarafta orman, bir tarafta bu vadinin güzelliği. İnsanlarımız için bu projeyi de gerçekleştirmiş olduk burada. Sonradan alışveriş merkezi olan yerde de bir residence projemiz oldu. 3+1, 1+1, 2+1 projemiz. O devam ediyor. O da seneye 140 dairelik bir proje.
Efendim, İstanbul'un yaşamış olduğu bir 17 Ağustos depremi faciası var, kötü bir hatıra. Ve o günden bugüne de sanıyorum inşaatlar yapılırken bunlar mutlaka dikkate alınıyor. Siz Kiptaş olarak bu konuda hangi kriterlere riayet ediyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Şu anda 40 bine yakın konut yaptık. Yani o devirde konut sayımız 12-13 bindi deprem olduğu tarihte. En ufak bir çizik dahi olmadı. Yani biz depremden önce de deprem kriterlerine uygun binalar üretiyorduk. Mesela İkitelli'de 8-10 katlı binalar yaptık. Onun yanında 4 katlı bir bina vardır. Herkes sorar, bunu niye 4 katlı yaptınız? Oradaki zemin o 4 kata uygundu. O tarihte onu uygun gördük ve 8 kat yapmadık. Onun için bir yerde inşaat yaparken onun zemin etütlerini araştırıyoruz. Bizim hamdolsun depremde onun sınavını verdik. Onun imtihanını verdik.
Sen gülünce güller açar, gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinledik gül pembe.
Efendim Kiptaş konutlarını yaparken aynı zamanda ulaşım açısından da rahatlık sağlıyor. Şu anda Yeşil Vadi konakları tam arkamızda duruyor. Tam otoyolu üzerindeyiz ve Sabiha Gökçen Havalimanı'na oldukça yakın bir mesafe burası efendim. Aynı zamanda ailece şöyle boğaz sefası yapayım derseniz de bu evler boğaz sefası yapmak isteyenler için de çok yakın mesafede, haberiniz olsun. Ev alma yaşam al sloganıyla yola çıkan Kiptaş konutları efendim Ümraniye'de Yeşil Vadi konaklarını yapıyor ve de gördüğünüz gibi binalar yükselmeye devam ediyor. Az sonra gezeceğiz efendim. Buradaki evler gerçekten çok akıllıymış. Hep birlikte göreceğiz. Buyurunuz daireleri birer birer gezelim. Efendim pazar günleri aile bireyleri gerçekten ikiye bölünür. Acaba dışarıda gezsek mi yoksa evde dinlensek mi? Şehir trafiğine çoğu zaman karışmak istemeyiz. Ama burada her ikisini de yapabilirsiniz. Aynı zamanda olanakları da güzel. Sosyal donatı alanları var. Vakit geçirebilirsiniz. Ve de gördüğünüz gibi her yer yeşillik ve su sesleri. Gerçekten haftaya zinde başlamanız için her şey mevcut.
Parklarınla, köprülerinle, meydanlarınla, Bekle bizi İstanbul.